Baydarlı, kimsenin bilmediği sevgi ve özlemleri içinde taşıyan bir şehir. Baydarlı, zaman zaman ruhunda yangınların olduğu bir şehir.
Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle.
Ruhunda yangın var Baydarlı'nın.
Kırıldı tutmuyor elim.
Göçle başladı bizim kaderimiz. Şimdilerde anlatılanlara inanmak öyle zor geliyor ki,
Yar gülüm gülüm,
neler neler yaşamış benim büyüklerim.
tutmuyor elim turnalar.
Baydarlı ruhunda öyle derin izler taşıyor ki, öyle saklı güzellikler saklıyor ki, herkes dönmek için gitmiş sılaya. Çalışıp bir şeyler yapmak, üç beş kuruş birikim yapıp geri dönmek varmış hayalinde geçmişimin. Kimi zaman fırında pişen ekmek yavan yavan aş olmuş, kimi zaman da aynı çarıkla birkaç mevsimin hesabı sorulmuş. Gün olmuş, dar gelmeye başlamış üstümüzdeki elbise. Önce koyun yazlatmaya diye gidilmiş çevredeki düzlere. Sonra falan filan nahiyelerde başlamışız tüccarlık dersi görmeye. Geçim telaşına bir de yörenin büyüğü olma sorumluluğu eklenince teker teker yola koyulmuş memleketim. Haydi Baydarlım gurbete. Baydarlı benim ekmeğim, benim iki gözüm, kalbim. Ve biz el emeği göz nuru olsun, helal para evimize, ocağımıza aş olsun dersini alıp da yola çıkmışız. Ve başlamışız kilim dokur gibi ilmek ilmek altın işlemeye. Sonrası malum. Örneği var ya hani önünde, İlkokulu bitirene atölye yolu gözükmüş bir kere.
Nerede eğitimi geleceği bir neslin? Kimin aklına gelirdi ki kalem tutan eller hakimi olacak geleceğin? Bizimkisi de öylesine küçümsenecek iş değil aslında. Sanatçılık var her bir yiğidin yüreğinde. Hani hep yüreğimizin bir yerinde var ya, bir gün ama bir gün muhakkak döneceğiz memlekete. Üç beş kuruş kazandıkça aktarmışız köyde bizden himmet bekleyen ellere. Hani bizim Baydarlı'nın pağcı vardır. Bizim Baydarlımızın taş gözde suyu vardır, bilirsiniz değil mi?
Şeker söyle, kaymak söyle,
Çeksiz, senetsiz ticareti öğretmişiz İstanbul'da bizi küçük gören gözlere. Gün olmuş, biraz karnımız doyunca iyilik yarışına girmişiz. Allah için yoksula, dula, yetime, camiye, okula, herkese. Bir Baydarlı yetmez, bütün çevre köylere, beldelere kardeşimiz demişiz bir kere. Ve belediyemiz kurulmuş. Okulumuz olmuş, hastanemiz olmuş, postanemiz olmuş, Kur'an kurslarımız olmuş. İstanbul'dan ne kazandıysak aktarmışız köyde bizden himmet bekleyen ellere. Ve zamanla fark etmeye başlamışız. Yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bir şey hepimiz düşünmeye başlamışız. Ne oluyor bize böyle? Bir yerlerde bir şeyler ektik, eksik. Düşürmüşüz şapkalarımızı önümüze ve hesabını sormuşuz her birimiz kendi kendine. Ufak ufak sesler düşmüş Baydarlımın üstüne. Beyler, eğitimde geri kaldık. Teknoloji gelişiyor diye seslenmiş birkaç aklı erenler. Sonra herkes fark etmiş. Hepimizi bir telaş sarmış. Baydarlı artık küçük bir kasaba değil. Baydarlı artık küçük bir kasaba değil. Ve bugün yirmi beş yıllık belediyemiz, bir o kadar zamanla var olan derneğimiz, atölyelerde kendisini ispatlamış sanatçı gençlerimiz, geleceğe umutla bakan ve on bine yakın nüfusun umudu olan pırıl pırıl bir neslimiz var.
Şimdi toparlanma zamanı. Umutla hayata sarılmaya, geçmişte olduğu gibi gelecekte de efendiliği, dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla tanınan Baydarlımız hem kendisi hem de tüm bölgesi için programlar yapmaya, eğitime ve kültürel mirasa sahip çıkmaya, kol kola girerek işletmeler kurmaya, küçülen dünyada büyüyen bir Baydarlı olmaya, şahıslara değil sadece Baydarlı'ya sevdalı olmaya, beldemize yatırım yapmaya başlamışız. Baydarlı'nın ruhunda heyecan var, umut var. Bugün bahtiyarız. Bugün daha mutluyuz. Bugün daha umutluyuz.